Merhabalar, bugün tavuk döner yapıyoruz. Ben sekiz adet baget kullanacağım. Önce derilerini çıkartıyorum. Derilerini çıkarttığım bagetleri kemiklerinden ayırıyorum. Bütünlüğünü bozmadan. Tüm bagetlerimi kemiklerinden ayırarak bu şekilde hazırlıyorum. Tavukları bulamak için sosumuzu hazırlıyoruz. Bir adet soğanı rendenin ince kısmıyla rendeledim. Sıktığım soğanın suyunu kullanacağım. İlk önce onu süzüyorum. Kaşık yardımıyla bastırarak iyice suyunun akmasını sağlıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağı, iki diş sarımsak rendesi, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir miktar pul biber, bir miktar kırmızı toz biber ve bir miktar tuz ilave edip karıştırıyorum. Baharatlarını ve tuzunu damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Hazırladığımız tavukları batırıyoruz. Üzerini kapatıp bu şekilde dört saat buzdolabında bekletiyoruz. Tezgahın üzerine bir streç film serdik. Buzdolabında beklettiğimiz tavuklarımızı üst üste bu şekilde yerleştiriyoruz. Streç filmimizi şu şekilde toparlıyoruz. Tekrardan streç filmle rulo olacak şekilde sıkı sıkı sarıyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde hazırlayıp rulo yaptıktan sonra derin dondurucuda bir gece bekletiyoruz. Dönerimizi bir gece derin dondurucuda beklettik. Dolaptan çıkarttıktan sonra yarım saat bekletiyoruz. Poşeti bir kenardan açıyoruz. Biraz soğuk olduğu için poşetimi tam çıkarmadan şu şekilde tutuyorum. Çok ince bir şekilde dilimliyorum.
Hepsini kullanmayacaksanız kalan dönerinizi tekrardan streç filme sarıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Dönerimizi kızartmak için bir miktar tereyağı ve zeytinyağını bir tavaya alıyoruz. Kızdırıyoruz. Eriyen yağımızın içine dilimlediğimiz dönerleri ilave ediyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz. Dönerimiz pişti. Pilav üstü, ekmek arası istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Yapmak isteyenler için şimdiden afiyet olsun.